Selamun Aleyküm. Afrika Halkları Yardım Derneği olarak Doğu Afrika, Uganda'dayız. Bugün Ramazan Bayramı'nın ikinci günü Nurdin İslami Okul ve Yetimhanesi'nde Cemile Yorgancıoğlu buradaki yetim yavrularımıza sabah kahvaltısı ikram ediyor. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Rabbim her türlü sıkıntılarını gidersin inşallah. Kendisine ve ailesine sağlıklı, huzurlu ömürler versin. Amin. Menümüzde sütlü çay var. Uganda'ya özel, özgü bir şey. Muz, mango, avokado, çapati bizim Türkiye'de katmere benzeyen bir şey. Bisküvit, şeker, çikolata, yumurta haşlaması, patates kızartması, domates, salatalık. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Rabbim kendisine ve ailesine sağlıklı, huzurlu ömürler versin. Her türlü bela ve kazalardan Rabbim korusun inşallah. Amin.
Amin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Sümme ve sümme elhamdülillah. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekana ve eşbana ve ervana ve kefana ve kem mimmen la kafi lehu ve la me'va. Elhamdülillahillezî hamden yuafi ni'mehu ve yukafi mezide. Allahümme ecirna minen nar ve ahfazna an şururil eşrar ve elhikna bi ibadikel ebrar bicahin nebiyyil muhtar inneke ve alihil ahyar. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamen afiye ve husnel hatime ve rızkan vasiye ve umran davilan velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin, amin, amin. Rabbim Cemile Yorgancıoğlu kardeşlerimizden razı olsun. Rabbim ölmüşlerine rahmet eylesin. Kalanlara sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, huzurlu, imanlı ömür nasip eylesin inşallah. Kendilerini ve ailelerini günümüz korona hastalığından muhafaza eylesin. Siz bu kardeşlerimizi sevindirdiniz. Onlara umut oldunuz. Onlara sevinç oldunuz. Rabbim de sizlere iki cihanda sizleri aziz eylesin. Her ne sıkıntınız varsa bu sabiler, bu yetimler hürmetine sıkıntılarınızı gidersin. Rabbime emanet ediyorum. Hayırlı bayramlarınız olsun.
El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Seçti.
Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım.